Herkese selamlar. Bu videoda Unreal Engine beş içerisinde spline kullanarak demir yolları ve araç yolları yapımına birlikte bakacağız. Hem demir yolunu hem araç yolunu birlikte yapacağız. İkisinin farklı detaylara sahip olması sebebiyle ikisini de ayrı ayrı takip etmenizi öneriyorum. İsterseniz e, vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk yapmamız gereken şey kendimize boş bir level açalım. Buradaki floor'u şimdilik kapatalım. Buradan landscape moda geçiyoruz. Kendimize bir arazi oluşturuyoruz. Arazimizi oluşturduktan sonra Manage kısmından burada Spline kısmına geliyoruz. Burada Layer kısmına sağ tıklayıp yeni bir layer oluşturuyoruz. İsmini yollar olarak değiştirelim. Sonra bu e, yol layer'ı seçiliyken C T R L'ye basılı tutarak tıkladığım yerlerde gördüğünüz gibi şu an C T R L'ye basılı tutuk halde benim spline'larımı oluşturuyor. Şöyle ilk başladığım noktaya tıkladığım zaman da birleşimini gerçekleştiriyor. Bu noktada bazı düzenlemelere ihtiyacı var. Bu düzenlemeleri nasıl yapabiliriz? Şöyle mesela şuradaki ikonlara basıp bunları kaydırabiliriz. Gördüğünüz gibi döndürebiliriz. Daha smooth geçişler sağlamak açısından. Öte yandan e, ikona değil de yolun kendisine tıkladığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi düzeltme e, araçları çıkıyor. Bunları da çekerek ya da iterek bu şekilde aradaki bağlantıları daha smooth hallerde gerçekleştirebiliriz. Şöyle düzenlemelerimizi yapalım. Tamamdır. Şimdi spline'ımızı oluşturduk. Burada yapmamız gereken şey buraya bir mesh tanımlayabilmek için elimizde bir mesh'in olması gerekiyor. Selection moda geçiyorum. Gördüğünüz gibi spline'ım hala burada çizili şekilde kalmış vaziyette. Ben kendime şöyle real modeli indirdim. İnternetten deyip bıraktığım zaman gördüğünüz gibi klasik bir demiryolu. Modelimin içine giriyorum. Modelimin materyalini gelen materyale tanımlıyorum, kaydediyorum ve burayı kapatıyorum. Şimdi artık bunu sahnemizde kullanmamıza gerek yok. Zaten içeriye aldığımız için orada kullanabiliriz. Tekrar Landscape moda geliyorum. Select All kısmını görüyorsunuz. Burada control pointleri seçiyor. Eğer bu butona basarsanız e, control pointleri seçip burada control point ayarlaması yapacağız birazdan. Öncelikle segmentleri seçiyoruz. Segmentlerde bu yolumuzu aslında temsil ediyor bizim için. Segmenti seçtikten sonra burada Landscape Spline Mesh kısmında, Spline Mesh kısmından biz bir e, yeni bir element oluşturuyoruz. Burada yeni elementimizi oluşturalım. Gördüğünüz gibi index açıldı burada. Mesh tanımlayacağız. Bizim mesh'imiz neydi? Railroad mesh'imizi buraya tanımlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi benim o yol spline'ım aslında şu an demir yolu mesh'ime dönüştü. Benim için burada bir yol oluşturdu. Şimdi e, buradaki mesh detaylarına birlikte bakalım. Segment kısmına tıkladım. Şimdi burada önemli kısımlardan bahsetmek istiyorum. Center Adjust kısmı X ve Y ekseninde, yani spline'ın sağına ve soluna doğru ne kadar yaklaşması gerektiğini gösteriyor. Mesela bunu iki yüz gibi bir değer yaparsak gördüğünüz gibi bir tarafa e, daha fazla yaklaşıyor. altı yüz yaparsak bu tarafa daha fazla kayıyor. Şimdilik sıfırda kalsın çünkü ben tam merkezde olmasını istiyorum. Alt kısımda scale kısmı bizim için önemli. Scale'i mesela X scale'ini sıfır nokta üç gibi bir değer yaparsak gördüğünüz gibi daha sık yol elde ediyoruz.
Y değerini de mesela sıfır üç yapalım. Bu sefer yolumuz daha dar oldu. Z değerini de sıfır üç yaparsak Z ekseninde e, scale'ini sıfır üç yapacaktır bizim için. Yani bu aslında sizin tamamen e, arazinizin şeyiyle alakalı. Bu noktada forward axis ve up axis kısmını diğer örnekte göstermek istiyorum. Cast Shadow kısmı, bunu kapattığınız zaman çağırdığımız objelerimiz e, gölge oluşturmuyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Buradaki işimizi hallettik. Mesh detayları bu kadardı. Şimdi bunu kapatabilirim. Sonra Control Points'lere tıklıyorum. Şu an benim için bütün control point'lerini seçti. Control point ayarlamalarını yapmadan önce tek tek bazı kontrol noktalarını seçmek istiyorum. Şu an bunu seçtiğim zaman diğerleri gördüğünüz gibi seçimden çıkmış vaziyette. W'ye basıp bunu artık ben istediğim gibi yukarı kaldırabilirim. Ya da tam ters şekilde bunu istediğim gibi aşağı indirebilirim. Gördüğünüz gibi şu an e, görünürden kayboldu. Arazinin altında kaldığı için bu yollarımızın araziyle beraber şekillenmesini istiyorsak ne yapabiliriz? Buradaki layer'ımıza sağ tıklıyoruz. Reserve for splines diyoruz. Burada bize bir uyarı veriyor. Yes diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık bizim kontrol noktalarımız araziyle birlikte şekillenecek durumda. Şöyle hemen deneyelim. Burayı kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi artık arazim de e, benim noktalarımla beraber şekilleniyor. Artık burada istediğimiz gibi bir parkur oluşturabiliriz. Mesela şu kısmı iyice yükseltelim. Ayarlamalar size kalmış. Şöyle e, rotate ayarlarıyla da oynayabiliriz. Şimdi control point'in ayarlarından e, bahsedebiliriz. Az önce segment ayarlarından bahsettik. Segment ayarlarında tekrar hatırlatma olsun. Burada spline mesh ekledik. Buradaki index kısmından e, eklediğimiz modelin ayarlarıyla oynadık. Şimdi control points'e geliyorum. Bu control points'te neleri değiştirebiliriz? Öncelikle şöyle bir bakıyorum. Evet, side fall off e, bizim için önemli bir değer. Bu neyi temsil ediyor? Şimdi ben bunu sıfır yapayım. Gördüğünüz gibi e, benim spline'larım şu an arazimle sıfır. E, yani doksan derecelik bir açı yapacak vaziyette. Hiçbir yumuşama göremiyoruz burada. Bunu mesela üç yüz gibi bir değer yapsak. Evet, yavaş yavaş yumuşama oluşmaya başladı. bin yapsak zaten default olarak binde geliyor. Evet, gördüğünüz gibi bizim bu değerimiz arttıkça arazimizin bu iniş fall off değerinin yumuşadığını görüyoruz. Bunu anladığımıza göre diğer ayarlara geçelim. Burada left side ve right side'ı görüyoruz. Bu da bizim çizdiğimiz spline'ın aslında sağını ve solunu e, temsil ediyor. Burada sıfır ile bir arasında bir değer girebiliyoruz. Bu girdiğimiz değeri e, side fall off ile çarpıyor. Mesela ben buraya left side'a sıfır girdim. Şu an benim sol tarafım sıfır. Yani çok keskin doksan derecelik açıyla iniyor. Sağ tarafım ise gördüğünüz gibi daha yumuşak bir e, açıyla iniyor. Bu noktada bunu nasıl kullanabiliriz? Mesela bir tarafın daha az yumuşak olmasını istediğimiz durumlarda gördüğünüz gibi şu an bu tarafım iki binlik bir yumuşamayla gidiyor. Burası ise sıfır virgül beş ile çarptığımız için bin değerinde bir fall off yapıyor. Şimdi ikisini de ben birde bırakmak istiyorum. <laughs> Burada bahsetmek istediğim son e, özellik ise Mesh Vertical Offset.
Bu bizim buraya spline olarak eklediğimiz modelin align olarak, yani Z ekseninde değil de kendi align'ında ne kadar offsetlendiğini gösteriyor. Hemen bir örnekle gösterelim. Ben buraya on değerini girsem gördüğünüz gibi bir tık yukarı geldi. Şöyle elli değerini girsem iyice beş yüz gibi bir değer girelim. Artık e, arazimden koptuğunu görüyoruz. Bu mesh vertical ayarı araziden bağımsız çalışıyor. Yani bunu hangi durumlarda kullanabiliriz? Modelimizin arazinin içine geçtiği durumlarda biz bunu kullanabiliriz. Mesela sıfır değerine bakalım. Gördüğünüz gibi sıfır değerinde benim e, modelim arazinin içine geçmiş vaziyette. Ben bunu elli yapsam şu an bir tık e, yukarıda, yirmi gibi bir değer yapsam işte bunu kendi kullandığınız modelin durumuna göre aslında değiştirmeniz gerekiyor diyebilirim. Şimdi diğer örneğimiz için yeni bir arazi oluşturalım. Evet, arazimizi oluşturduk. Tekrar ilk yaptığımız şey Manage kısmından Spline'a gelip e, burada oluşturacağımız C T R L'ye basılı tutarak yolumuzu hemen oluşturalım. Şöyle ilk noktaya basılı tutarsak gördüğünüz gibi birleştirmesini yapacaktır. Düzeltmelerle şu an vakit kaybetmeyeceğim. Direkt örneğe geçeceğim. O yüzden Selection moda geliyorum. Hemen buradan e, yol materyalimi sahneme sürükleyip bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir e, texture'a sahip bir yol materyalim var. Yol mesh'im aslında. Üzerinde de materyali tanımlanmış şekilde. Bunu şimdilik kaldırıyorum. Sonra tekrar Landscape moda geliyorum. Landscape moda geldim. Şimdi burada ilk yaptığımız şey Create'den yeni bir layer oluşturuyoruz. Layer'ımızın adını Asphalt Road koyalım. Sonra Reserve for Splines, bu araziyi etkilemesi açısından işaretlediğimiz özellikti. Buna da tıklıyorum. Evet diyorum. Şimdi artık bunun segment kısmına müdahale edebilirim. Tüm segmentleri seçtiriyorum. Ardından burada yaptığımız ilk şey Spline Mesh kısmından, Landscape Spline Mesh'in altında Spline Mesh kısmından yeni bir indeks oluşturuyoruz. Burada şimdi road materyalimizi tanımlayalım. Şimdi burada yaşadığımız sıkıntıya birlikte bakalım. Demir yolunda yaşamadığımız problemi burada yaşadığımızı görüyoruz. Burada yapmamız gereken şey, düzeltmemiz gereken nokta bu mesh'imizin x'ini ve y'sini değiştirmek. Bunu da nasıl yaparız? Forward axis kısmında x'i y yapıyorum. Burada forward axis'i x'ten y'ye çektikten sonra scale değerimi sıfır üç sıfır üç sıfır üç değerlerini küçülttüm yine. Şimdi şu an görmekte zorluk çekiyoruz çünkü arazimizin içerisinde kalmış vaziyette. Bunu düzeltmek için ne yapıyorduk? Control Points'e tıklıyoruz. Şu an benim bütün kontrol noktalarımı seçti. Burada Mesh Vertical Offset kısmına beş gibi bir küçük bir değer girelim. Gördüğünüz gibi şu an benim yolum arazimde gözüküyor. Şöyle daha küçük bir değer girelim. bir desek mesela. Evet, dört yaptığım zaman şu an benim yol mesh'im arazimin üzerinde duruyor. Tekrar aynı şeyleri bunda da deneyelim. Yukarı çekip bıraktım. Gördüğünüz gibi şu an arazimi etkilemiyor. Çünkü buradaki layer'ım kaybolmuş. Neden sizce? Create diyorum. Yeni bir layer oluşturuyorum. Reserve for Splines diyorum. Hı. Şu an sorunu düzeltmiş olduk. Burada da scale değerleriyle biraz oynayabiliriz. Bunu yapmak için segmentlere giriyorduk. Segmentlerden scale x değerini beş yapsak, gördüğünüz gibi Y değerini de sıfır sekiz yaparsak biraz daha e, yükseltisini arttıralım. Control Point'e gelip Mesh Vertical Offset'i altı yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık bizim asfalt yolumuz da arazimizle birlikte şekilleniyor. Burada bazı görüntü hataları oluşuyor. Bunlar render'da oluşmayacaktır. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.